Ve kayıt, merhaba arkadaşlar, ben Ürdanlı. Ee, <clears throat> Outward aşerdiğimden ötürü RimWorld'u çekmeden Outward'a geçtik. Ee, bunu direkt atmayacağım ama. Şimdi bir saniye. Geçen bölümlerde belki fark etmiş olabileceğiniz üzere <clears throat> belki fark etmiş olabileceğiniz üzere ee, şey oldu. Ufak bir ses kayması yaşadık. Ben biraz cebelleştim. Onun üzerine aynı programdan e, ekran kaydı yaptığım programdan e, ses kaydetmeye başladım. Sesi biraz daha kötü kaydediyor ama ses kaymasını engeller. Birazcık da ses üzerine oynarsam yeterli düzeye ulaşacağını düşünmekteyim. Şimdi biz buraya indik de gerçek geçerek atalan istirahat yerine Baltazar, ha buradan Baltazar'a gideceğim. Ee, peki bir şey diyeceğim. Oo, burada bir şeyler var. Yıldız mantar varmış. Burayı biraz keşfetmeyelim ya. Nekropolis neymiş? Ne değilmiş? Burada ne var? Oo, biz burada bir şeyler yapacağız. Biz burada bir şey... Allah! Dayı sen çok yanlış kişiye ulaşıyorsun ama. Rage Boon'um yok diye artistik yapıyorsun. Rage Boon'um aktif değil diye sinirlenmedim diye artistik yapıyorsun. Çok atar batar yani, biliyorsun değil mi? Aa bak batıyormuş. Neyse, güzel çelik kalkanı var, güzel para ediyor. Allah billahi güzel para ediyor yani. Demir güç para etmiyor yani. O beşte gümüş var. Alırk. Alırım, affetmem. Şimdi oraya gidemiyormuşuz. Bir burayı deneyelim. Burada neler var? Oo, selamun hello dayım. Ne yapıyorsun? Ya onu onu öyle yaptın ama beni sinir ettin şu an.
Şşş. Doge Master biraderim. Perileriz. Affetmeyiz. Vur indir şunu ya. Ne uğraşıyoruz. Bir bandaj basak. O iki tane çelik kalkanım varmış lan. Şöyle bir ekmek yek. Ekmek önemlidir arkadaşlar. Ekmek önemlidir. Ekmeğini yiyeceksin. Bu ne yapıyormuş? Ondan sonra birazcık da şöyle bir hil yemekten alak. Keskin hançer mançer yok. Demir mızrak belki para ediyordur. Burada niye düşmanlar var onu çözemedim. Güzel ateş taşı da para eder. Al abi. Ingredients öyle hafif şeyler. Ucuz verir bir şeyler verirler herhalde. Ama öyle gizli geçit falan yoktur herhalde ya. Ne gizli geçit. İşte bura bu kadar mı? Nekropolis. İpuçlarını arayacakmışık. Ben de tam aksiyon başlayacak diye seviyorum. Evet. Bakalım ipuçlarımız neymiş. Şu ışığı da kapatalım. Işık var yeterince. Boşa gitmesin ha. Ha. Ha, pardon. Pardon. Işığı kapatmıyoruz abi. Düşman var belli ki. Bunlar bizim şeyimiz değil. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Üzerinde bir şey yok. Bilmem ne yok. Haydut. Böyle haydut mu olur oğlum? Ay. Şimdi ağırlaştık. Evet ağırlaştık. Bu doğrudur. Bir iki ufak bir şey atacağız. Madenci kazması la... Kardeşim madenci kazması lazım. Demir baltayı at. Şunu at. Dur bir dur dur biraderim dur. Ne yapıyorsun hemen sen ya? Kendine gel ya. Kalkanım falan da aşağıymış. Şunu al bakayım. Ondan sonra biz ne atak? Biz bir şey atmayak şimdi. Sandığı açacağım la. Hah. Bir bok yokmuş. Devam edelim. Şu Rage bunun bir gelirse artık. Mana, manam da bitmiş. Şöyle bir manayı da basak. Şöyle bir Rage'imizi açalım abi. Artık atlayıp zıplayabiliriz. Etkileşelim biraderim. Etkileşelim. Burada ne var? Açın lan kapı.
Markar hazine anahtarım gerekli. Bura nere? Bura yukarı çıkıyor. Şimdi yukarıyla işimiz yok. Bir dursun. Bura yukarı çıkıyor. Yukarıyla işimiz yok. Aşağı binek. Ay anasının. E ben nereye gideceğim? O zaman buraya gideceğim. Selam yakışıklı. Nasılsın? Allah bu uzaklaştırma olayı hiç hoş değil ya. Onu beni çok uğraştırıyor ya. Şuradan bir çay çek. Bir keyfimiz yerine gelsin. Köşeye sıkışır mısın ya? Abi bu ne ya? Hemen doldu. Staminam bitti ya. Güzel. Bunlar hep para. Bunlar güzel paralar hem de. Paraya ihtiyacımız olacak mı? Olacak. Yani hiç olmayacak değil. Ama inanılmaz ihtiyaçlarımız bitti şu an. Çanta çok mu ağır? Ayıp lan. Demir büyük kılıç para eder bence. Demir mızrak. Bu da lazım olabilir. Demir mızrak etmeyebilir ya. Demir mızrağı tam. Yeşil mantar toplayalım kardeşim. Lazım olur, belli olmaz. Bu arada ben şöyle bir saçmalık yaptım değil mi? Aynen. Allah. At abi şunu, al şunu ya. Ne? O bu lazım. Bu da lazımdı. Harika harika harika. Yük yanıcı, bilmiyorum o ne işe yarıyor. Bakalım aşağımızda ne var. Aşağımızda şöyle çok zorlayıcı bir şey durmuyor da biz buradan nereye gideceğiz? Ben aşağı mı ineceğiz? Aynen aşağı ineceğiz. Umarım buradan inecek, ineceğiz. Evet evet evet. O, o bir şey miymiş gerçekten? Ha, o zaman o bir sıkıntı yaratabilir. Şöyle bir al, şunu şöyle bir in. Evet evet, bu biraz sıkıntı bir şey.
Hatta buna şöyle bir şey kullanacağım. Bu bizim e, ultimate'imiz arkadaşlar. Rage bunu yok ediyor. Ve öküz gibi hasar vuruyor gördüğünüz gibi. Yok ettik maşallah maşallah. Maşallah kardeşim maşallah. Temiz su. Biraz güçlü bir arkadaş. Öyle inanılmaz bir boss değil de Bazar Bellut. En azından oraya gelen kalanlar vurulmuş ve canavarlara yem olsun diye bırakılmış. Şoktan gözleri donmuş. Baltazar ölmüş arkadaşlar. Baltazar'ın selasını okumuşlar. Bu neymiş? Bu düşmüş not görüşe göre belge olan saldırı hakkında emirler içerir. Belki de rehinelerin ne yaptıkları hakkında bir ipucu vardır. İlk önce Mavi Konsey'in altındaki arşivlerin imhası. Eğer odanın imhasını tamamen sağlayamıyorsa en azından oldukça uzun süre erişilememesi sağlar. Alda eski Levant'ı temsil eden elçi gördüğün yerde öldür, istediğin kadar cephane kullan, bu toplantıdan sağ çıkmayacak. Tarihçi bazı haber yakala ve sorgula. Eğer eski Levant'ın durumunu desteklediğine dair bir sinyal gösterirse eski yönetmen içinde mağarada kullan. Eğer yok edilmesi gerekiyorsa en kısa sürede ona çıkartacak hayvanlar var. Eğer fırsat çıkarsa bir konsey lordu kaçır, onları fidye için tut ve gerçekten gerekli olmadığı sürece öldürme. Güneyde yanmış ormanlarda eski kulübede zamanlı ve donat. Tamam. Tüm bilgiler taş basamaklarının altında kalacak. Tamam, ben çözdüm. Ee, kasılmak için gittiğim yanan ağacın oradalar arkadaşlar. Orada bir karakol var, oraya götürmüşler. Kolaydı. Zorlanmadım. Burada sandık falan var herhalde. Bu ne? Kafes. Oo shit. Yavaş dayı. Hop. Şunu bir basabilir miyim? Sen coolcusun. Abi ben seni böyle zor ama ışığı da ışığa da ihtiyacım var. Heh. Ay onu yemek istemiyordum da neyse, cool bunun vardı Allah'tan. Bak şu olaydan nefret ediyorum işte. Şu yükseklikten ötürü vuramıyorum ya. Nefret ediyorum bu olaydan. Biraz staminam da olsun. Bak işte yine oraya gitti. Heh, iyi var. Güzel. Gayet güzel. Bayağı para kaldıracağız buradan bu arada. Onları almayayım şimdi. Onlar biraz sıkıntılı. Buradan bayağı para kaldıracağız. Umarım fenerim bitmez. Ben fenerim bitmesinden korkuyorum. Şimdi bir şey diyeceğim. Burada hiç sandık mandık yok mu ya gerçekten? Burada bir alay geyik ölmüş. <clears throat> İyi o zaman yapacak bir şey yok.
Tam bir çıkalım. Bakam bakam bakam. Bakam bakam bakam. Hep var. Bunlara gerek yok. Hmm, şöyle bir thumbnail için foto alayım. Thumbnail için foto alayım. Aa dayı sen ne yapıyorsun burada ya? Bunlar biraz sıkıntılı arkadaşlar ya. Bunlar biraz vurur yani. Bunlar vurur yüzey ifadesi biraz bunlar. Aman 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 aman. Şimdi şeyi de bırakamıyorum. Sırt çantasını da bırakamıyorum. Işık lazım. Işıksız dövüşemem. Bak paladyum var arkasında ha. Paladyumu salmam. Dayı paladyumu salmam. Biraz staminama ihtiyacım var ama artık hani. Bu kadar yavaş stamina da dolmaz yani. İyice bir uzaklaşalım. Vuuu. Impact hasarı bebeğim. Anın. Vurma vurma. Şşş. Bir şey diyeceğim. Vurmasana. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Vurmasana. Ay onu yemeyeceğimi düşünmüştüm. Ay. Aynı boku yiyip duruyorum, çıldıracağım şimdi. Ha, Rage Boon geldi de kullanmak istemiyorum. Ha şunu kullanayım ama. Dayı, acı acı. Şunu bir öl. Bir öl artık. Ha, oh tamam. Güzel abi. Bunlar hep para arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar çok güzel paralar hem de. Burada da paladyum varmış. Paladyumu da gömelim. Paladyum iyidir. Bilirsiniz. Orta yakut. Or-, orta yakut da iyi. Onun için güzel planlarım olur. Buradan yol yok değil mi? Ben bir can can ayarlayayım abi. Mineral çayım yok mu benim? Bu şey çayı yatıştırıcı acı baharatlı. Mineral çayım cidden yok mu benim? Hmm. Bunları Blood Mushroom var bir tane şey için kullanabilirik. Neyse dur bakalım ayarlarız mineral çayını dışarıda. Buradan yol var mı? Burada bir şey yoktu. Buradan yol var.
Ben yol var da şöyle bir sıkıntı var. Ben bir cam basayım. Korkuyorum arkadaşlar. Korkuyorum. Bu beş mi? altı, beş, altı. Şu yok mu ya şöyle ufak ağırlıklarla, hadi şu içsin bakalım. Range bonumuzu da basalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ay ba, bu neymiş? İşte burada atalarına saygıyla ve iyi niyetle şey yap. Hmm. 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 İstiyorum. Burada ne var? Burada kürek mürek var burada. Kazamıyorum ben buraya. Kazamıyorum herhalde. Madenci kazması. Burada ne var? Çöp yanında. Ay bu bana çok lazımdı. Çok güzel oldu. O bana çok lazımdı. Çok güzel oldu. Arkadaşlar e, bu build'in az silahını alacağız da oyun sonuna kadar kullanacağım silah. O onu şey yaparken lazım olacak onlar. Evet. Şimdi şeyden çıktık. Nekropolis'te herhalde. Ben çıktık. Yeni fener alsam aslında bayağı iyi olur. Ee, nerede olduğumuzu bulmak lazım şimdi. Yavaş yavaş. Ay yanlış yaptım. Şunu yapacaktım. Ee, neredeyizdir? Yalnız kulede olabilir miyiz? Bilmiyorum. Yel değirmeni falan var. Orada bir supply cache var. Keşke nerede olduğumu bilsem şu an. Bakıyorum tanıdık landmark için. Yer işaretçisi için. Hani haritadan yolumu bulmam için. Ya bu yol çıkışa gidiyordur yüzde yüz de. Yol çıkışa gidiyordur yüzde yüz de. Hey. Tamam. Biz neredeyiz biliyor musunuz? Şunlardan birindeyiz. Aa, çok büyük ihtimalle şuradan çıktık. Çok büyük ihtimalle şuradan çıktık. Ee, şimdi Spiritual Varnish olmadan o hayaletleri yenmek çok zor. Onlar çünkü fiziksel hasar çok az yiyor. Spiritual Varnish olmadan onlara pek iş, işlemiyor bir şey. Hayalet oldukları için. Ne kadar mantıklı değil mi?
Ee, bu yalnız kule de değil lan bu. Bir saniye ya. Buradan başka hayaletli bir şey mi varmış? Yıkılmış yerleşim ola- olamaz. Eski yel değirmeni olabilir mi? İhtimal dahilinde ama ya bu kale kapısına benziyor biraderim ya. Kale de yok ki. Aa şey var lan, tamam doğru, burada kale var doğru. Biz şu an buradayız. Doğru. Şimdi bölge giriyoruz. Aynen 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 aynen. Tamam. Kaleden kaleden. Bura kale. Tamam çözdüm. Şimdi bu aldıklarımı bir satayım. Ee, sonraki kısmı hazırlıklarımı falan yapayım. Ee, bunları satacağız. Öyle. Ee, bu videoyu kapatacağım. Sonra silah almak için öbür videoya başlayacağım ben. Yani çok canım çekti Outward. Hiç öyle Outward aşerdim. Yani bir, birkaç bölüm bu şekilde çekeceğim. Umarım sesteki gürültü inanılmaz fazla olmaz diye umuyorum. Ee, kontrol edeceğim şimdi. Ee, İnşallah çok değildir. Umarım çok değildir yani. Şimdi şunları bir satalım. Ee, hazırlıklarımızı yapalım.
Hey there.
Hazırlıklarımızı gözü altmış. Evet, bunlar para etmiyormuş bu arada. Ben bunları almayacağım. Sadece kalkanları alacağım. Bu lazım bana. Bu lazım değil. Bu lazım değil. O lazım. O lazım değil. O lazım. O lazım. Ee, yanıcı eski fener. Gerek yok. Telli salatayı öğrenelim. Ateş böceği tozuna da gerek yok. Kanatlara da çok gerek yok. Şu dursun bir. Bunu da atalım. Bu da gitsin. Şu bir dursun elimde, lazım olacak. Paladyum kullanmayacağız. Verdim. Şunu satıyoruz. Ee, şunu satıyoruz. Şunlar gidiyor. Şok bezleri. Ondan sonra ateş taşını da sattım. Başka ne kaldı? Şöyle bozulacak bir şey varsa yakın sürede onları da satayım. Yokmuş. Tamam. iki yüz doksan bir temiz. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle şu runik miğferi alacağım. Ee, çünkü mana bedelini azaltıyor. Falan filan yani. Sonuçta kullanıyoruz mana. Stamina da şey yapmıyor. Stamina bedeline de şey yapmıyor. Ene pardon, buna enerji bedeli diye geçiyor değil mi? Enerji bedeli de az veriyor. Yani artısını. Bütün zırhlar çünkü enerji bedeli verir artı. Enerji bedeli vermeyen tek zırh hani şey vermiyordur. Savunma vermiyordur şundan.
Abi sen bu seçkin veriyormuş bir saniye. Seçkin. Seç, yok seçkin de veriyor abi. Seçkinden önce artı veriyor. Ondan kurtuluş yok. Onun için manadan kurtarmaya çalışacağım. Ee, hayır. Ödemeyi onaylayalım kardeşim. Paramı ver bana. Şimdi bir iki crafting'e girişeceğiz. Ee, bu lazımdı, bu lazımdı, bu lazımdı. Güzel. Şimdi arkadaşlar size birkaç bir şey nasıl yapılır onu öğreteyim. Ice Furnace nasıl yapılır onu göstereyim hemen size. Gece de oldu. Simya iksirimizi çıkartalım. Can iksirimizi bir yapalım arkadaşlar. Can iksiri önemli. Sonra Lilibit Ma şey Coldstone, Banastone değil. Ee, bu aynen. Bir buz buz verniği arkadaşlar. Buz verniği silahımızı şey Ice Rack gibi buz ee, Türkçesi neydi ya? Buz paçavrası herhalde, <laughs> Türkçesi bilmiyorum. Gerçekten salladım paçavra ne. Ee, <clears throat> işte onun gibi şey yapıyor. Buzla infuse'luyor. Buz hasarı nasıl şey yapıyor? Ee, şöyle göstereyim. Şimşek ney? Şimşek diye yanlış çevirmişler arkadaşlar. Buz elementi şey yapıyor. O yanlış. O şimşek değil, o buz. Yalan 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 yanlış şeyler vermeyin. Şunu da öğrenelim, şunu da öğrenelim. Ee, birkaç tane daha o wheat'ten almak istiyorum. Ee, o alkole de ihtiyacım var. Benim aklımdaki şey şu. Ford. Aa, buz. Ice. Coldstone lan, Coldstone. Ha öleceğiz oğlum. Lan. Yandık lan, yandık. Ay uğraştır.
Işık verelim. Evet, e, buz ta-, soğuk taş yapmayı planlıyordum ama, e, mavi kum istiyormuş. Mavi kumla uğraşamayacağım için şuradan şöyle bir şey yapacağım.
How can I help you?
Bir şeyler satın almak istiyorum canım. Ee, varsa direkt Ice Furnace alayım. Yok mu? Eğer yok ise, e, alkolden var mı? Alkolden var. Üzüm şarabından var. Ee, üzüm şarabı üzerine bir de o wheat'ten lazımdı değil mi? O wheat de yoksa şey yapmayayım hiç abi. O wheat de yoksa hiç şey yapmayayım. Almayayım direkt, yokmuş. Tamam. Gerek yok. Bir tanesi şimdilik işimizi görsün. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, bir wheat daha şey bakacağım. Deniz şeyi var mı? O da yok. Ee, ne yapalım o zaman peki. Şunları da satalım. Şu dediğim gibi bir görevde lazım olacak. Loot almak için onu şimdilik tutacağım. Ee, mana yeniliyorduk bununla. Bir dursun bu. Başka bir şey şu gidecek. Tamam, başka da bir şey yok arkadaşlar. Bir de şunu satacağız. Tamamdır. Evet, bu bölümlük bu kadar. Hepinizi seviyorum ve iyi günler diliyorum.